Hareketli mi hayvan?
Evet abi.
Tabii yol olunca gözleri daha da açman gerekiyor, doğru mu? Kaç hayvan var kardeş?
64 abi.
64 tane. Yaş kaç kardeş?
38 abi.
Kaç yıllık çobanız kardeş?
Vallahi abi çocukluktan beri.
Yani bir 30 yılım var.
Yani.
Eyvallah. Okuduk mu?
Okuduk evet.
Ne okuduk abi?
Lise 2'ye kadar okudum.
Ondan sonra?
Ondan sonra bıraktım abi.
Niye bıraktın? Dön şöyle bakalım, cemalini görelim kardeş.
Abi neler çektik ya.
Ne çektin be?
Vallahi
Şurada reklam yok ha.
lise 2'ye kadar çocukluğumuzdan beri okula gittik. Okulda doğru dürüst yemek yok, bir şey yok. Yani aç kalıyorduk doğru dürüst.
Ha köyde miydin sen?
Yani 2'ye kadar köyde okudum. Ondan sonra şehre gittik.
Ondan sonra şehre gittin. Erzincan'a mı gittin?
Yok Refahiye'de.
Refahiye'ye gittin. Bura Refahiye'ye mi bağlı?
Yok burası Gölova'ya bak.
Gölova'ya bağlı. Burası aslında Çamoluk, Refahiye.
Yok burası Sivas'a bağlı.
Yo, üçgen, onu söylüyorum yani.
Aynen ben burada çobanım sadece.
Eyvallah. Hayvanlar kimin?
Burası Kayoğlu'nun şey olduğu için. Kayoğlu'nda otlatıyorum ben.
Ha, Kayıköy'ün hayvanları.
Kayoğlu.
Ha, eyvallah.
Evet. Ben Refahiye'de duruyorum.
Buradan oraya yürüyor mu?
Yok abi ben orada Kayoğlu'nda duruyorum.
Ha, orada yatıyorsun kalkıyorsun.
Evet.
Evli misin?
Evliyim evet.
Çoluk çocuk?
2 tane.
2 tane maşallah ya. Gözler hep böyle güzel miydi?
Allah'ın vergisi diyelim.
Ama senin hoşuna gidiyor mu onu söylüyorum ben. Şimdi bak benim göz o kadar güzel değil.
Yani abi ne yapalım yani şimdi Allah'ın vergisi. Herkese aynı şeyi vermiyor Cenab-ı Allah.
Hayır, şunu söylemeye çalışıyorum Fikri kardeşim, aynanın karşısına geçtin ya diyelim.
Evet.
Öyle bir saça falan şekil vereceğin zaman şöyle gözlerinin içine bakıyor musun?
Öyle abi öyle deme ya. Şimdi hanımlar öyle gördüğü zaman insanlar kıskanıyor.
Allah Allah!
Tabii.
Sen aynanın karşısına geçince yenge kıskanıyor mu?
Tabii canım.
Ne diyor? Fikri hayırdır mı diyor?
Aynen öyle.
Allah Allah!
Kadınlar öyle.
Ciddi mi diyorsun ya?
Yani.
Ama demek ki gözün o kadar güzel ki yenge kıskanıyor.
Yani. Biraz da kıskanıyorlar.
İyi de abi sen burada davarın peşindesin. Seni kıskansan olacak, kıskanmasan olacak.
Abi öyle değil ya insanlar.
Hiç demiyor ki Fikri günde kaç kilometre yol yürüyor.
Yo kimin umurundaki abi ya.
<laughs> Ciddi mi diyor?
Yani para getir de.
Vallahi yenge duyarsa kızmasın ha.
Ya isterse duysun abi benim şey umurumda değil.
Kaç kilometre yürüyorsun Fikri kardeş?
Vallahi abi sayısı belli değildir ki. Buradan dön o yana git, o yandan dön bu yana gel. Sayısı hiç belli değil.
O yanı bu yanı derken 25-30 kilometreyi tamamlıyor.
Yani. Yani şu kazandığımız para şey değil yani.
Ne kadar maaş alıyorsun?
180 lira para alıyoruz abi.
Ha, sezonluk.
Evet sezonlu.
180 bin lira 6 aylık mı? Nasıl?
Evet aynen öyle.
Ha, 6 aylık 30 bin lira.
Hı hı.
İyi. Yeme içme?
Yeme içme kendime.
İyi. Ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Vallahi abi domates, salata, şimdi <laughs> Bazen bunlar yani.
Onlar.
Farklı bir şey olmaz yani.
Eyvallah.
Çobanda farklı bir şey olmaz ki.
Bir de diyorsun ki suyu buldum muydu? Tamam.
Ha tamam.
Eyvallah Fikri kardeşim be. Akıttın ter, helali hoş olsun kardeşim.
Yani.
Helalinden kazan. Boş ver.
Evet. Keşke herkes öyle düşünse.
İnşallah. Cinsini bilmiyorsun.
Yok, o dışarıdan gelme. Geldi peşime öyle takıldı.
Allah Allah, ne zamandır seninle beraber?
En az 10-15 gündür.
10-15 gündür böyle.
Ben de bakıyorum hayvana.
İyi.
Aç kalmasın diye.
İyi be. İyi yapıyorsun işte be.
Aç kalmasın diye hayvana. Bırakmışlar, yazık günah diye.
Eyvallah. Güzel de bir hayvan ha.
Aynen öyle.
İyi, sürüye de alıştı.
Evet aynen. Hiç bırakmıyor hayvan ya.
İyi hadi bakalım. Kolay gelsin Fikri.
Sağ olasın abi.
Değerli izleyicilerimiz, Yiğidolar şehri Sivas'tayız. Golova'dan Erzincan yolu üzerine doğru giderken Golova'ya bir uğrayayım dedim. Golova'ya uğradık. Sadece Sivas'ta Kangal, Kangal ilçesinde olmaz. Golova'da da, Sivas'ın her noktasında da bu Anadolu aslanlarına gönül verenler yetiştiriyorlar. Orada aslan yatıyor. Görüyorsunuz. Bir taraftan da bizi kesiyor. Ama şuradaki maşallah var. Abi şunu bir kaldır. Adı ne bu kardeşimin? Arap. Anam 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 anam. Orijinal değil mi abi?
Aynen.
Nasıl bir hayvanımız bu? Bize bir tarif et abi. İyi bir Sivas Kangalı'nı nereden anlayacağız? Sizde kaç yaşında başladı öncelikle bu ilgi?
Çocukluğumuzdan beri hayvancılıkla uğraştığımız için hayvancılığın zaten olmazsa olmazı.
Evet.
Bizim buralar hep orman bölgesi olduğu için hayvancılıkla uğraşan herkeste de bulunur.
Evet. Eyvallah. Bu Arap kaç yaşında?
2 yaşında.
2 yaşında bu kadar büyüdü mü abi ya?
Şu bir yaşını yeni geçti.
O 1 yaşında, öbürü?
Diğeri 3 yaşında.
Bu erkek mi?
Bu erkek.
Eyvallah abi. Öbürü nereye gitti? Bir tane daha vardı. Bu Arap bize doğru yanaşıyor.
Ahıra kaçtı.
Çek şunu abi.
Gel ara.
Abi gözünün yağını yiyeyim yani. Ama mazlum değil mi bu?
Yok hayır. Bunların en güzel tarafı uysaldır.
Uysal, dosta güven verir diyorsun.
İnsana kolay kolay. Aynen öyle.
Düşmana korku salar.
Aynen öyle.
Öyle kurt, çakal falan buldun mu direkt dalar mı diyorsun abi?
Direkt dalar.
Boyuna kadar abi bu arkadaşımızın. Şöyle bir patilerin üstüne bir ölçsek.
Vallahi makinelerini...
Bir bak bakalım abi. Şöyle. Oo, ay maşallah.
Oğlum.
Hay maşallah. Gerçekten çok mazlum. Kaç kilo geliyor abi bu?
Valla 80 var herhalde.
80 var. 2 yaşında. Ömürleri ne kadar oluyor tahmini bunların abi?
7-8 yıl çok güzel şey yapıyor yani. Daha da hayvanları koruyor.
Yaşıyor. Ondan sonra genel ömürlerine kadar bir kangal köpeğinin 12-13 yıl.
7-8 yıldan sonra biraz 12-13 yıl. 12-13.
Çok da uzun değilmiş aslında.
Aynen.
Evet. Nasılsın? İyi misin? Sağlığın saatin nasıl?
Sizle de iyi anlaştık.
He? İyi hadi bakalım diyoruz. Abi bunu nerede kullanıyorsun? Davarda mı kullanıyorsun?
Davar vardı daha önce 1000 tane sattık. Şimdi büyükbaş için ahır yaptık.
Evet.
Arkamızda büyükbaşa geçiyorum.
Büyükbaşa geçiyorsunuz.
Hı hı.
Peki abi bunların ortalama fiyatları mesela bu arabı birisi gelse dese ki kardeş ver gidelim dese.
Yok.
Hayır, ücret verecek olsa.
Vallahi parayla gücü yetmez kimsenin.
Ciddi mi diyorsun?
Gerçekten vermem.
Geldi adam 1 milyon doları koydu.
Hiç umurumda değil.
1 milyon TL, 2 milyon, 5 milyon, 10 milyon yok abi.
Hiç umurumda değil. Hiç hiç. Yok yok. Geçersiz. Geçersiz akçe.
Abi helal olsun diyoruz. Yani
Zaten dinimizde de parayla köpek satmak haram.
ben şunu anladım yalnız. Burası diyorsun Sivas, Yiğidolar şehri. Burada diyorsun Sivas Kangal köpeğine ama hediye edersin.
Aynen hediye ederiz.
Ama para geçmez diyorsun.
Para geçmiyor.
Daha doğrusu olay bu.
Yavru veriyoruz, yavru veriyoruz.
Yani ha, yavrusunu veririm diyor, hediye ederim diyor ama para geçmez diyor. Şimdi bu aslanların görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz efendim. Peki kardeş, bu aslan parçaları neyle besliyorsunuz?
Kangalın en güzel yemeği arpa unudur.
Arpa unu bu.
Arpa unu, evet. Siz
Ne kadar bir arpa yiyor mesela ortalama bir kangal?
bunlara işte bir çuvalı 50 kiloya 3 günde yiyorlar. 5 tanesi.
Yani arpa yiyecekler diyorsun.
Arpa unu, başka bir şey kolay kolay.
Etle araları nasıl?
Yer ama vermeseniz daha iyi.
Niye?
Ara ara değişiklik olsun diye veriyoruz.
Evet.
Suda haşlayıp zaten yalını o şekilde yapıyoruz.
Eyvallah. Ama diyorsun olayı budur.
Olayı bu.
Buna yal mı deniyordu? Ne diyorlar?
Evet evet, yal diyoruz.
Yal diyorsunuz.
Yal diyoruz.
O yine yattı abi.
O biraz yorgun.
O da yattı abi. O da yorgun. Şunu yalnız yatışını çek Murat. <laughs> Şöyle yanına doğru git. Patinin üstünde nasıl yatıyor? Bak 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 ya. Allah'ım konfor alanı oluşturdular kendilerine. Evet, Gölova'da Selçuk kardeşim illa dedi ki abi bahçeden dedi bir şey mutlaka vermem lazım dedi. Gördüğünüz gibi domates dolu, kavun dolu. Sivas'ın akıncılarının kavunu meşhur ama Selçuk Bey de buraya patlıcan ekmiş, domates ekmiş, fasulye ekmiş, kapya biberi ekmiş. Bu gördüğün kavun, bir de şurada karpuz var. Onu da koparacak. Karpuzu da kopar abi. Kavunla karpuzun tadına birazdan kesip bakacağız. Evet, şimdi o aslanları boşuna beslemiyorsun. Güzel de bir şey yapmışsın burada. Dedi ki işletme yaptım dedi, onu da gösterelim dedi. İçinde hayvan yok şu anda, inşallah dolacak içi.
Allah nasip ederse çok kısa bir zamanda 240 baş büyükbaş hayvan gelecek. Kangallara hediye.
Hediye edeceksiniz.
Artık bu saatten sonra da onların görevi başlayacak.
Hayvancılığı teşvik tabii bu da.
Tabii ki.
Eyvallah, hayvancılık. Evet, şimdi kavunumuzu aldık, karpuzumuzu aldık. Bir bıçak atacak Selçuk kardeşim bunlara. Tadına bakacağız. Yolumuza devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.